Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir günlük vlogumu çekiyorum. O zaman videomuz başlasın. Arkadaşlar ilk ama ilk olarak ne yapıyorum? Dışarıya çıkacağım. Ee, kahvaltımı yaptım ben. Dışarıya çıkacağım ve üstümü değiştireyim hemen. Ee, arkadaşlar şimdi dışarıya çıkacağım için üstüme rahat böyle güzel bir şeyler giyeceğim. Birlikte ilk olarak kombinimizi yapalım. Ee, şu perdeyi bir açalım. Vlog çekiyorum arkadaşlar bugün. Bugün bütün günümü ama oy, bütün günümü çekeceğim sizlere. Şimdi üstüme ne giyeyim ben? Üstüme şuradan bir şeyler seçeceğim. Ne giysem? Hmm. Susar mısın anneanne? Arkadaşlar altıma, hatta bugün kedime taşıma çantası da alacağım. Bilmiyorum, herhalde onu ayrı videoda yapabilirim bu videonun içinde. Arkadaşlar böyle bir tane kot pantolon giyiyorum. Ee, üstüme de ne giysem? Üstüme de bir şey bulup geliyorum. Arkadaşlar giymiştim önceden. Şöyle bir tane tişört giyiyorum. Love yazan. Böyle bir tane tişört giyiyorum üstüme de. O zaman ben bu kombinleri giyip geliyorum. Arkadaşlar giyindim. Böyle oldu. Şöyle bir şey oldu. Şurayı bir kapayalım. Arkadaşlar şimdi dışarıya çıkacağım. Ee, saçımı başımı falan yapıp dışarıya çıkacağız. O zaman saçımıza bir model yapıp şöyle hemen. Arkadaşlar banyoda saçımıza model verelim. Arkadaşlar şimdi saçlarımı yapıyorum. Bir günlük vlogumu çekiyorum ve dışarıya çıkacağım. Çok güzel bir vlog olacak bence. Ee, ilk defa böyle uzun bir tane bir günlük vlog çekeceğim. Ee, bugün kediye taşıma çantası alacağız dışarıdan. Kendime e, bir şeyler bakacağım. Saçımı birden arkadan şöyle bir tane top, toplayacağım. Toka hemen. Toka bulalım. Arkadaşlar şimdi toka alacağım. Buradan çıkalım tokaya. Koşa koşa tokaya gidiyoruz. Tokaya geldim. Şimdi bağlayabileceğim bir tane toka bulacağım. Evet, şimdi toka aldım. Iy, kedi ayağımı ısırıyor.
Toka aldım ve saçlarımı bağlıyorum. Şöyle. Ve hazır. Şimdi arkadaşlar çıkacağım evden. O zaman çıkınca görüşürüz. Arkadaşlar şimdi dışarıya çıkacağız. Ve dışarısı baya böyle yani sıcak. O yüzden böyle terletmeyen güzel kısa kollu şeyler giydim. Çünkü yani yaz geldi. Kedim de burada. Şşt, alo. <laughs> Kedim de burada. O zaman dışarıda apartmanda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi apartmandayım. Hemen sandalet giyiyorum. Arkadaşlar şimdi iniyorum. Ee, bugün susar mısın? Bugün arkadaşlar kediye taşıma çantası almayı düşünüyorum. Bir de kendime e, F sekizden falan takı toka bir şeyler bakacağım. İniyorum apartmandan şu an. İniyoruz ve geldim arkadaşlar. Evden çıkmış bulunmaktayım. Hemen çıktım dışarıya. Anneannemi bekliyorum şimdi. O iki saat inemiyor. Geliyor, geliyor. Kimin anneannesi geliyor? Arkadaşlar çıktım şimdi dışarıya. Gidiyorum. Arkadaşlar çiçek açmış. Çiçek açmış. Şimdi gidiyorum. Çok güneş var. Anneannemle gidiyoruz. Birazcık gölgeye şöyle. Çok güneş var, gidiyorum. Arkadaşlar gidiyorum. Çok ses var. Gidiyorum arkadaşlar. Çok ses var. Şu anda pet shop'a doğru gidiyoruz. Kediye taşıma çantası alacağız. Arkadaşlar benim şarjım bitiyor. Arkadaşlar videoyu değiştiriyorum. Video kediye taşıma çantası aldım. Bir günlük vlog şarj yetmez. Arkadaşlar pet shop'a geldik. Şimdi alacağız, bakacağız.
Seversin gibime geliyor.
Arkadaşlar aldık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Bugün de taşıma çantası aldık. Bay bay.